8. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 223 Cevapları. SDR Dikey yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf Fen Bilimleri SDR Dikey Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 223a. Aşağıdaki soruları defterinize cevaplayınız. 1. Besin ağı nedir? Açıklayınız. Cevap: Besin zincirindeki tüketiciler tek bir besin çeşidiyle beslenmediği için besin zincirleri birbirleriyle yakın ilişkidedir. Bu nedenle besin zincirleri iç içe geçmiş, hatta birbiriyle çakışan birçok besin zincirinden oluşmuş haldedir. Bu şekilde iç içe geçmiş besin zincirlerine besin ağı denir. 2. Etçil, otçul ve hepçil canlılara örnekler veriniz. Cevap: Etçil hayvanlar, 1. Kurbağa, 2. Köpek balığı, 3. Leopar, 4. Kaplan, 5. Ayı, 6. Kurt, 7. Köpek, 8. Kedi, 9. Kartal, 10. Aslan. Otçul hayvanlar: 1. İnek, 2. Koyun, 3. Geyik, 4. At, 5. Fil, 6. Zürafa, 7. Zebra, 8. Keçi, 9. Sığır, 10. Tavşan. Hepçil hayvanlar: 1. Fare, 2. Tavuk, 3. Maymun, 4. Kuş, 5. Ayı. 3. Ekoloji piramitlerinde enerji kaybı yaşanmasının sebeplerini açıklayınız. Cevap: Ekoloji piramitlerinde beslenme basamakları arasında enerji kayıpları yaşanmasının nedeni enerji akışı esnasında enerjinin bir kısmı etçil, otçul gibi diğer canlılara, bir kısmı da canlının kendisi tarafından kullanılması sonucu çevreye ısı enerjisi olarak aktarılmasıdır. 4. Üretici canlılara örnekler veriniz. Cevap: Yeşil bitkiler, mavi yeşil algler, siyanobakteriler üretici canlı örneklerindendir. 5. Fotosentez nedir? Açıklayınız. Cevap: Karbondioksit ve suyun ışık altında besin ve oksijene dönüştürülmesine fotosentez denir. 6. Oksijenli solunum sonucu açığa çıkan maddeleri açıklayınız. Cevap: Oksijenli solunum sonucunda karbondioksit ve su açığa çıkarken, canlı için gerekli olan enerji de üretilmiş olur.
7. Azot döngüsü nedir? Açıklayınız. Cevap: Organizmalar öldüklerinde azotun doğaya dönüşü için ayrıştırıcıların etkinlikleri başlar. Böylece canlı atıkları, ayrıştırıcıların etkinliğiyle yeniden üreticilerin kullanabileceği azotlu bileşiklere dönüştürülür. Topraktaki azotlu bileşiklerin bir bölümü bitkiler tarafından yeniden kullanılıp tüketicilere aktarılır. Bir bölümü ise azot ayrıştırıcı bakteriler tarafından azot gazına dönüştürülerek atmosfere verilir. Topraktaki azotun havaya, havadaki azotun ise toprağa karışmasına azot döngüsü denir. 8. Ozon tabakasının seyrelme nedenleri nelerdir? Açıklayınız. Cevap: Kloroflorokarlar, hidrokloroflorokarbonlar, halonlar, metil bromid içeren maddelerin kullanılması ozon tabakasının seyrelme nedenlerindendir. 9. Küresel iklim değişikliğinin olası sonuçları nelerdir? Açıklayınız. Cevap: Buzulların erimesi, deniz seviyesinin yükselmesi, bazı bölgelerin sular altında kalması, bazı bitki ve hayvanların nesillerinin tükenmesi, tarım ürünlerinin azalması küresel iklim değişikliğinin olası sonuçlarındandır. 10. Geri dönüşümün ülke ekonomisine katkısı nelerdir? Açıklayınız. Cevap: Geri dönüşüm ile ekonomik açıdan, göz ardı edilemez bir değer olan ambalaj atıkları, çöp olmaktan çıkarılıp, yeniden değerlendirme yoluna gidilmesi ekonomik yönden, çevre kirliliğinin giderilmesi açısından, doğal kaynakların verimli kullanılması ve enerji tasarrufu sağlanması için önemlidir. Geri dönüşüm tesislerinde üretilen ürünlerin satışı, ülke ekonomisine katkı sağlayabilir. Ayrıca bu tesislerde çalışan insanlara iş imkanı sağlanarak hem ülke ekonomisine hem de aile ekonomisine katkıda bulunmuş olunur. B. Aşağıda çerçeve içerisinde bazı ifadeler verilmiştir. Bu ifadelerden uygun olanları kullanarak cümlelerde boş bırakılan yerleri doldurunuz. Cevap: 1. Ölü bitki ve hayvan atıklarından beslenen canlılara ayrıştırıcı canlılar denir. 2. Birinci dereceden tüketicilere koyun örnek olarak verilebilir. 3. Birbiri içerisine geçmiş besin zincirlerine besin ağı denir. 4. Ekoloji piramitlerinde üreticiden tüketicilere doğru gidildikçe birey sayısı azalır. 5. Fotosentez yapan canlılara bazı bakteriler örnek verilebilir. 6. Oksijenli solunumda, fermantasyona göre daha fazla enerji üretilir. 7. Canlılar farklı besinlerden elde ettikleri enerjiyi ATP şekline çevirerek kullanır. 8. Hamurun mayalanmasını sağlayan fermantasyon yapan canlılardır. 9. Canlıların yapısında bulunan elementlerin tekrar tekrar doğada kullanılmasına madde döngüsü denir.
10. Güneşin zararlı ışınlarını süzerek koruyucu bir tabaka oluşturan atmosfer bölümüne ozon tabakası denir. 11. Belli bir nüfusun doğada ne kadar yük oluşturduğunu hesaplamak için oluşturulmuş yönteme ekolojik ayak izi denir. 12. Fotosentez hızı yeşil ışıkta en azdır. 13. Sürdürülebilir kalkınmanın en önemli ayaklarından biri de geri dönüşümdür. 8. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 223 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.